Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte koalisyon savaşı yapacağız. on beş saniye sonra savaş başlıyor arkadaşlar. Herkes için bir ilk olacak. Tüm sunucularda, test sunucuları hariç ilk defa yaşanacak bir olay, bir etkinlik, bir yarış, bir savaş diyebiliriz arkadaşlar. Son dört saniye. Heyecan dorukta açıkçası. Ve savaş başladı arkadaşlar. Hemen gidiyoruz. Oo, şimdi bakalım arkadaşlar. Bizim rakibimiz Batı Hisarı olacak. Bir tane vezir seçiyorum. Kızıl Eftalyam'la saldırıya başlıyorum. Evet arkadaşlar, ilk savaşımı aldım. İkincisine saldırıyorum. İkincisini de aldım. Bu arada altta canı azalmaya başladı arkadaşlar. Görebilirsiniz sizler de. on sekiz milyardı. Oo, bu bayağı güçlü çıktı arkadaşlar. Saldırılara devam ediyoruz. beş galibiyet aldık. on puan düştü rakipten. Gayet güzel. Devam ediyoruz. Güzel. Bakın saldırdıkça arkadan yeni askerler geliyor ön cepheye arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şu an güzel gidiyoruz. Enerjimiz oldukça azaldı. on iki enerjim var şu an. on puan daha aldık. on galibiyet süper. Evet arkadaşlar, bir zafer daha. Her saldırıda arkadaşlar on puan kazanıyorsunuz. Bakın koalisyon başarı puanı diye bir şey var. Artı on yazıyor orada. Gayet güzel gidiyorum ben şu an için. Hiçbir kaybım olmadı. Ama oldukça da kızılımın canı azaldı. on iki milyar kaybettim candan. Enerjim bitti. Elmas daha sonradan kullanacağım. Şu an için beş tane altın haklarımı kullanaraktan aldım. Saldırıya devam ediyoruz. Şu an on altı bin altı yüz altmış iki canı kaldı. Aa, internet yavaş. Hadi yapma oyun, bunu yapma. Bu arada bakalım sıralamada ne durumdayız. Şurada bir şey var arkadaşlar ama açamadım bir türlü. Evet. Tamam. İşaretlemeyi oradan görüyoruz arkadaşlar. Burayı kapatabilirim. Kızılım öldü ölecek. yirmi galibiyet aldım. Güzel. Rakipten eksi on puan düşüyor arkadaşlar. Bize artı on puan geliyor. Oyun biraz donuyor. Yoğunluktan dolayı olabilir. Bakalım son saldırımızı yapalım. Halen almaya devam ediyor. Ölmedi. yetmiş bir milyon canı var. Ve ha, benim canım da bitti. on iki de bitti arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum. Yavuz Ali'mle. Bu ne arkadaşlar? Yavuz Ali'yi saldırı olaraktan seçtim ama kabul etmedi.
Çok donuyor oyun. Çok donuyor şu an. Data error verdi. Bir çıkıyorum arkadaşlar rakipten. Tekrardan giriyorum. Saldırımı yapıyorum. Evet, güzel. Yani size bahsetmiş, bahsettiğim olay buydu arkadaşlar. Müsaitler kısmındaki bütün vezirlerinize saldırabiliyorsunuz. Hani defansa da alabilirsiniz, saldırıya da alabilirsiniz. Müsait olması yeterli. Yani bir yere onu konuşlandırmamış olmanız yeterli sizler için. Bu arada ben sohbetlere de bakıyorum arkadaşlar. Savaş sırasında konuşmalar devam ediyor. Az önceki yirmi galibiyet yalan oldu bu arada. Sıfırlandı. otuz galibiyet diyor yukarıda. Oyun çok donuyor, çok donuyor. Oo, kaleye saldırabildim arkadaşlar. Güzel. Ya zaten belirli aşamadan sonra beş aşama, on aşamadan sonra büyük ihtimal arkadaşlar kaleye de saldırıyoruz. Ben o az önce kısmı görmemiştim. Efekti sonradan gördüm. Bakın kaleye saldırdı. Güzel. Demek ki defansları azalmaya başladığı için arkadaşlar kaleye saldırmaya başladık. Baya baya azaldı. Bakın sekiz tane şey var. Olay şu arkadaşlar, şunu anladım. Bazen karşınıza savunma askerleri denk gelebiliyor ama genellikle kaleye de denk gelebiliyorsunuz. Şu an güzel, baya bir azaltmaya başladık canlarını. Güzel, devam edelim. Bu şekilde azalıyorsa puan oldukça zor olacak arkadaşlar gibi geliyor bana. Daha iki bin puan falan götürebildik. on beş galibiyet diyor. on altı. Benim şu an on altı galibiyetim oldu. Kaybettim arkadaşlar. Başarısız. Ödüllere bakalım ne oldu şimdi. Bunları topladık. Bir daha toplayalım. Çok iyi de değilmiş yani. Az önce baktığımız, yani daha doğrusu önceki videomda baktığım puan sistemi. Bakalım ne durumdayız. O alttaki yani Legend da batıya saldırıyor arkadaşlar. Biz de batıya saldırıyoruz. Hemen şöyle bir şey yapmamız lazım. Kendi bölgeme giderekten iyileşme durumuna bakmam lazım vezirlerimin. Şu an Kızıl Eftalya iyileşmiş arkadaşlar. Hemen Kızıl Eftalya ile saldırıya devam edeyim. Bakın burada iyileşmiş durumda. Enerjim yok. Biraz enerji almak istiyorum. Şu anlık altmış enerji aldım. Güzel. Hızlı devam edersek arkadaşlar büyük ihtimal bu B batı kapısını alacağız. Yani hisarını alacağız arkadaşlar. Gene de data error verdi. Gir çık yapıyorum. Ondan sonrasındaki arkasındaki yere saldırmayı düşünüyoruz. Ondan sonra ambar, ondan sonra da arkadaşlar lonca derken kampı ele geçirmek amacımız. Bakalım ne kadar başarılı olacağız bilmiyorum. Ama on dört bine kadar düşürdük canını. Yani kalenin canını. O güzel, kaleye saldırdım gene.
Yazılar çok hızlı geçiyor arkadaşlar. Bazı şeylerden hiçbir şey anlamıyorsunuz. seksen galibiyet Naimarios diye bir şey gö-, gördüm orada arkadaşlar. Hızlı şekilde tüketmek istiyorum canlarını. Savunmanın yüz otuz bir askeri kalmış. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Karşıdan bir tane vezir gelmiyorsa, ortaya doğru yavaştan ilerliyorsa kaleye saldıracak. Onu bilin. Karşıdan bir şey geliyorsa yavaş yavaş böyle karşınıza doğru, o zaman, e, vezirle karşılaştığınız savaştığınız demek. Bak şu an kaleye saldıracak. Onu da söyleyeyim. Ekibe de yazmak için arada duraksıyorum arkadaşlar. Hadi ya, yedi yüz otuz dört kaldı. Donma artık ya. Neyse gir çık yapalım, belki vezirler gitmiş olur diyecektim. Hepsi olduğu gibi duruyor. Bir şey de merak ediyorum ama şu kaleyi almadan da bakmak istemiyorum. Şu an mesela kızılımın canı azaldı ya. Arka planda can dolmaya devam ediyor mu onu merak ediyorum. Şu an sıralamada da altıncı sıradayız kişiselde. Hay data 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 error'una. İlk kez bu kadar ağzımı bozuyorum arkadaşlar. Gene sizlere karşı bir şey söylemiyorum ama içimden neler geçiyor bilemezsiniz. Hata verirken enerjiyi de kaybediyor muyuz onu fark etmedim. Hiç dikkat etmedim ama. İnşallah kaybetmiyoruzdur. Fazla da elmasımız kalmadı bu savaşta arkadaşlar. Daha öncesinde harcamıştık. Vezirleri arkadaşlar eklememiz lazım. Hızlı şekilde ekibime de hızlı şekilde yazıyorum arkadaşlar. Asker göndermeleri için. Enerji satın alacağım bir tane daha. Elmas bitti bitecek. Hemen arttıralım şuradan enerjimizi. Uyarıları bile okuyamıyorum acele etmekten. Şunu ekliyorum, şunu ekliyorum, şunu ekliyorum. Hepsini ekledim arkadaşlar. sekiz enerjim daha gitmiş oldu. Şu an sıralamayı merak ediyorum. Kişiselden çok koalisyon sıralaması önemli. Halen ikinci sıradayız. Bakıyorum arkadaşlar. Legend birinci sırada. Biz ikinci sıradayız. Oo, arada dört bin puan fark var. Üye başarı puanları onların daha fazla. Neden böyle bir şey oluyor?
Yeni kale çıktı arkadaşlar. Yeni kaleye saldırmak istiyorum. Fazla enerjiyi de harcamamak lazım. Ben şimdi bu saldırımı da yaptıktan sonra arkadaşlar, daha doğrusu kızılı öldüreyim, enerjim de bitsin. Sonrasında savaşa biraz bonus basalım. Başarı alıyoruz ama on yedi bin puan. Ha bakın şu an ne diyor koalisyon? Bir tane enerji aldım arkadaşlar. Saldırıya devam edelim. Şunların kalesini alabilirsek yarım saatte bir tane kale alabildik. Şu an Ütopya ile Legend'ın onar tane var. West, Westeros'un arkadaşlar yedi tane kaldı. Hızlı şekilde savunmasını tüketmemiz lazım. Sonrasında ambara geçmemiz lazım. Data error'dan kurtulsak. Bakıyorum bir dakika. O defans lazımmış. Hemen çıkıyorum arkadaşlar. Askerleri defans atmamız lazım. Doğuda oldukça canımız azalmış. Şunu yolladım iki enerjiyi arkadaşlar. Hatta geri plandan biraz vezir çekmeyi düşünüyorum. Ee, şöyle nasıl yapabiliriz? üç tane vezir çektim arkadaşlar. Onları buraya koyuyorum. altı enerjimiz gidecek ama şunu da hemen arkadaşlarıma ileteyim. Evet, arkadaşları da yazdık arkadaşlar. Arkadaşlarımıza da yazdığımıza göre saldırılara devam edeceğiz ama arkadaşlar biraz panik olmadım değil yani. Şu ödülleri toplayalım, biraz beklemede kalmak istiyorum. Bu arada bonuslara bakalım ne durumdayız. Şu bonusları alamadık henüz. Alttaki kıymetli kaynak. Onu almak istiyorum açıkçası.
Şu an için sonsuz savunma. Bir dakika yazalım hemen arkadaşlar. Şu an kırk bire düştü. Halen saldırı altındayız. Şu iyileşenler var mı bakalım. İyileşiyor. Müsaitlere geçtiler mi? Geçmedi. Halen vezirlerim sağlam ayakta duruyor. Biraz saldırıya devam edelim. Kızılımız ölsün, yenilensin. Gerekirse onu defansa atacağım arkadaşlar. Bir süre saldırı yapmayacağım. Şu an için öyle düşünüyorum da. Saat on dokuz otuz iki, otuz iki dakika olmuş arkadaşlar. Eğer rakipten önce ana kalelerini alırsak çok güzel olacak. Legend'dan önce alırsak arkadaşlar puan olarak öne geçebiliriz. Bizden kaleye geri almamaları gerekiyor. Onu da kontrol edeyim. Arkadaşlar kaydı durdurup biraz ekipçe sohbet etmemiz lazım. Konuşmamız lazım. Görüşmek üzere. Tekrardan karşınızda olacağım. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Karşınızdayım şu an. Oyun donma sorunlarıyla uğraşmaya dev- devam ediyoruz. Biraz daha saldırı yapmak istedim. Orada organizasyonu yaptık.
Şu donma sorununu ne zaman çözecekler bilmiyorum. Her yeni bir şeyde bu donma sorununu yaşıyoruz arkadaşlar. Bu arada diğer organizasyonlara da bakalım. Gruplara vesaire. Bir gelişme var mı diye. Sıralamayı da diğer yerden bakıyorum. Telefonumda şarjı sıkıntı, sürekli kapanıyor. Şu an rakip baya bir fark açmış gördüğümüz kadarıyla. Hemen bir konuşma yapalım. Arkadaşlar sohbet ettiğim için gruplarla da sizinle konuşamadım. Hem oraları okuyup hem cevap vermek, hem savaşla ilgilenmek bayağı zor oldu. Şu elmasıma bakayım.
Şu an kırk galibiyetim var. Ama oyunda olduğu için bir şey yapamıyoruz. Sıralamayı da kontrol edelim. Şu an arada on beş K fark var. Rakibimizle Legend şu an birinci sırada. Biz ikinci sıradayız. Westeros üçüncü sırada. Üye başarı puanımız seksen beş bin dört yüz yetmiş iki. Onların yetmiş bin mesela. Pardon, tam tersi arkadaşlar. Legend'ın seksen beş bin dört yüz yetmiş iki, bizim yetmiş bin yüz doksan iki. Hadi donup durma ya. Data error'una başlayacağım artık. Bizim hasar almamız durdu ama çok puan kaybettik bu arada. Ne olacak sonuç bilmiyorum yani. Şu an ikinci sırada olmamız sinir bozucu. Savaş bitmesine bir saat on bir dakika var. Savaş iki saat sürecek anlaşıldı arkadaşlar. Ben burada yayını durdurayım. Çok fazla devam edemeyeceğim yoksa iki saat boyunca yayın yapamam. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Uzun uğraşlar sonunda savaşı batırdık. Ee, Batı Hisarı ve daha sonradan Batı kampına kadar ulaşmıştık. Ama ne yazık ki geri kaybettik E Hisarı'nı, E Batı Hisarı'nı arkadaşlar. Bu yüzden kampa saldırımız kesildi. Şu an son durum bu şekilde. Sıralamada üçüncü sıraya düştük birinci sıradan arkadaşlar. Adamlar Westeros'lar baya baya sağlam puan kastılar. Üye başarı puanına baktığımızda iki yüz kırk bin kastılar. Biz yüz altmış bin. Legends'lar yüz doksan altı bin arkadaşlar. Yani totalde şu an aramızda yetmiş bin fark var. Legends'la kırk beş bin falan fark var arkadaşlar. Enerjiler bitti. Artık şu an hiçbir şey yapamıyoruz.
elli dokuz tane üyemiz online olmasına rağmen savaş bitti arkadaşlar bizim için. on dakika kaldı ama yapabilecek bir şeyimiz yok. Normalde şu kaleyi sonrasında arkadaşlar şu kaleye kadar, hatta Batı kampına kadar ulaşmıştık. Batı loncası ve Batı kampına saldırabiliyorduk. Ama bayağı elmas yaktı galiba Westeros. Çünkü puanlamaya bakarsanız şuradan sıralamaya. Yani yeşiller Westeros oluyor arkadaşlar. Sıralamada oldukça fazlalar. Bizden fazla bir şey yapabilen yok şu an için. Durum böyle arkadaşlar. Kötü bir şey oldu savaş bizim için. Deneyim oldu en azından. Ne diyelim? Farklı bir deneyim olmuş oldu. Ama oyunda donma ve işte kasmalar gerçekten bizi zor duruma soktu. Tam oyuncular, diğer oyuncularda da aynısı var ama yani oldukça işimizi zorlaştırdı. Sizlere de yavaş yavaş veda etme vakti geldi arkadaşlar. Profilime girerekten sizlere veda edeyim artık. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bildirimler özelliğini açaraktan yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.